Türkiye'nin belki de Osmanlı'dan bu yana devam ede gelen ve sürekliliğini bugün de muhafaza eden ve gücünü de giderek artıran bir kurumundan bahsediyoruz. yüz altmış yıllık bir kurum Darüşşafaka. Yetim çocukları alarak on yaşından itibaren üniversiteye kadar, hatta üniversite sonrasına kadar takip eden ve sadece sizin bağışlarınızla bugüne gelen bir kurumdan bahsediyoruz. Darüşşafaka, Türkiye'de hem çağdaş hem modern hem de gerçek anlamda ihtiyaç sahiplerine, yetenekli çocuklara kucak açan bir sıcak yuva. Bu yuvayı konuşacağız. Yeni dönemde sınavlar yapıldı. Bu sınavlardan sonra yeni alınan öğrenciler var. Bin kişilik bir kampüste öğrencilerini şu anda eğitimini sürdürüyor. Bu kampüsün genişletilmesi mümkün. Bunu yapacaklar ama bunun için tabii elbette biraz bağış kampanyasının büyümesine ihtiyaç var. Çünkü her şey Darüşşafaka'yı var eden sizlersiniz. Yani sizin bağışlarınız. Bunları konuşacağız. Deprem bölgesinde yaptıklarını konuşacağız. Bir iki de küçük Darüşşafaka'ya yeni girmiş, adımını atmış, çok yoksul ve kimsesiz çocukların öyküsünü dinleyeceğiz. Böyle hani gözyaşlarınızı tutamayacağınız şeyler de olabilir. Eğer öyle olursa bizi bağışlayın lütfen. Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı Oğuz Güleç bizimle birlikte. Hoş geldiniz Oğuz Bey.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz bu bize bu imkanı sağladığınızdan dolayı.
Ne demek? Biraz kendinizden bahsetmenizi istiyorum. Yani kendi kişisel kariyerinizden, çünkü bu kurumun başındasınız ve bu kurumu temsil eden kişisiniz. Kurumdan e, ayırmadan kendi kariyerinizden bahsederseniz sonra Darüşşafaka'ya geleceğiz.
Ben bin dokuz yüz altmış dört altmış beş yılında Darüşşafaka'ya girdim. Ee, o zamanlar iki sene hazırlık sınıfı vardı. İki sene hazırlık okudum. Ondan sonra üç sene ortaokul, üç sene liseden sonra bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Darüşşafaka'dan mezun oldum. Ee, sonra İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi'nde dört yıl okudum. Mütakiben de Alarko Holding'de geldi, girdim. Alarko Holding'de e, finansın başında olan, e, C F O pozisyonundan olan bir beyin yanında işe başladım. E, daha sonra ayrıldım, askere gittim. Askerden sonra Arthur Andersen'da auditing yaptım bir müddet. Sonra ayrıldım. Çok daha değişik bir sektöre geçtim. Lojistik sektörüne geçtim ve, e, şu anda yaklaşık olarak kırk iki yıldır da Horoz Lojistik'te, e, tabii ki şu anda emekli oldum ama, e, orada yönetim kurulu üyeliği ve danışmanlık görevlerimi sürdürüyorum. Orada bir Fransızlarla ortak bir şirketimiz var. Oranın yönetim kurulu üyesiyim. E, bunları sürdürüyorum ama bu çok daha az vaktimi alıyor ama günün büyük bir vaktini Darüşşafaka alıyor. Yani sabahleyin erken yedi buçukta kalkıyorum, hazırlıklarımı yapıyorum. Yaklaşık olarak dokuz buçukta falan, e, evden çıkıyorum, Ataköy'de oturuyorum. Evden çıkıyorum, direkt Darüşşafaka'ya geliyorum. Akşam da işte yedide, sekize doğru falan da evde oluyorum ama bütün günüm Darüşşafaka'ya geçiyor.
Ben Darüşşafaka'ya şöyle bakıyorum. Yani e, Darüşşafaka bize çok şeyler verdi. Biz Darüşşafaka sayesinde bugün bir yerlere geldiysek geldik. Bunu hiçbir şekilde inkar edemeyiz. Her zaman bununla beraber yaşıyoruz. Sonra Darüşşafaka'nın bize verdikleri sayesinde e, biz e, bir şeyler kazandık. Yani toplumda itibarımız oldu, bir miktar para kazandık, e, belli bir yerlere geldik. Şimdi bence üçüncü fazdayız biz. Yani Darüşşafaka bizi eğitti, dışarı çıkarttı, biz bir para kazandık, itibar kazandık. Şimdi ise belli bir yerde emekli olduk. Bundan sonra bizim yapmamız gereken o kazandıklarımızın bir kısmını Darüşşafaka'ya geri verebilmek. Bu maddi değil, emek olarak da geri verebilmek, zaman olarak geri vermek. Bugüne kadar birikimlerinizle Darüşşafaka'ya bir şeyler katabilmek. Ben şu anda bunu yapıyorum. Bizim Darüşşafaka'daki yönetim kurulumuz yirmi kişiden oluşuyor.
Evet.
Bu yirmi kişinin on kişisi kadın, on kişisi erkek.
Ne güzel.
Bunun içinde de on tanesi Darüşşafakalı, on tanesi Darüşşafaka'yla okumamış ama Darüşşafakalı kendini, gönlünü vermiş, Darüşşafaka'yla bütünleşmiş insanlar.
Ama oraya gönül vermiş.
Ve biz böyle bir grupla bu Darüşşafaka'yı yönetmek, daha ilerlere taşımaya çalışıyoruz. Daha fazla çocuğa ulaşmak, daha fazla çocuğu toplumda iyi yerlere getirtmeye çalışıyoruz.
Evet.
Sizin de baştan söylediğiniz gibi belki oraya tekrar döneyim. Darüşşafaka bu sene yüz altmışıncı yılını kutluyor. Darüşşafaka Cemiyeti'nin kuruluşu bin sekiz yüz altmış üç kuruluşu, beş Osmanlı aydını kuruyor. Ee, Osmanlı, Osmanlı aydınları da e, çok yaşlı kişiler değil. En genci yirmi dört, en yaşlısı otuz sekiz yaşında.
Öyle yani. Ha, genç yaştaki insanlar.
beş Osmanlı, tabii çok genç bir neslin kurduğu bir şeyler.
Müthiş.
Sonra Sultan Abdülaziz'in bir takım bağışlarıyla beraber bir miktar para buluyorlar ve Fatih'teki, Çarşamba'daki arsayı alıyorlar ve onun üzerine okul yapıyorlar. bin sekiz yüz yetmiş üçte de okul açılıyor. bin sekiz yüz yetmiş üçten de bugüne kadar da hiçbir şekilde hiç taviz vermeksizin eğitimde fırsat eşitliği misyonunu sürdürtmeye çalışıyor. O kurulduğu günlerde e, Anadolu'nun değişik yerlerinde e, misyoner okulları var. Yani daha elitlerin gittiği, Osmanlı'nın aydın kesitinin gittiği, e, Osmanlı'da yaşayan
Yani yoksul halk çocuklarının gidemeyeceği yerlerden bahsediyor.
gittiği okullar var.
Evet.
Yani oralarda daha zengin bir kesit eğitim alıyor ve onlar batılı anlamda eğitim veren okullar. Darüşşafaka ilk kurulduğunda ise sadece babasını yitirmiş ve fakir çocuklara batılı anlamda eğitim veren bir okul olarak ortaya çıkıyor. Bir anda ayrışıyor. Yani o zengin çocukların aldığı eğitimin aynısını Darüşşafaka kendi içinde vermiş.
Vakıf senedini kimler yazmış sizce? Yani mesela Abdülaziz'in bu vakıf senedini Yazmada bir katkısı var mı yoksa Osmanlı aydınları mı yazmış?
Hayır, yok yok. Sadece Osmanlı aydınları yazmışlar ve e, tabii onlara her zaman şükranla anıyoruz.
Evet.
Yani belki bizim, sizi bir gün okulumuza davet ederiz.
Elbette.
Okulumuza girdiğiniz zaman büyük bir holden girersiniz.
İnşallah.
Holün e, sağ tarafında bütün bizi okulumuzu kuran aydınlar vardır. Sol tarafında ise Darüşşafaka'yı yaşatan bağışçıların adları vardır. Yani biz her gün okula girdiğimiz zaman cemiyet binasında bizi kuranları da anarız, bizi yaşatanları da anarız.
Evet. Peki, e, şimdi dönelim Darüşşafaka'nın e, kuruluş amacından e, bugüne gelelim. Nasıl bir kurum ve nasıl ayakta duruyor, neler yapıyor? İşte bin civarında öğrenciyi şu anda okutuyorsunuz, okuyor, onlar sizde eğitim görüyor. Sayıyı artırmayı planlıyorsunuz. Nasıl sınavla alıyorsunuz? Hangi tarihte sınavlar yapıldı, bu yılın sınavları biliyorum ama yani en azından bizi dinleyenler, yani gelecek yıl, sonraki yıllarda, örneğin işte gelecek yıl, yani tabii Allah kimsenin başına vermesin, annesini babasını kaybetmesin ama yani yetim kalacak çocuklar hangi aşamalardan geçerek size gelebilirler?
Peki. Müsaade eder misiniz? Başka ön taraftan bir şey daha ilave ettikten sonra demin kaldığım yerden e, Darüşşafaka'nın kuruluşunda sadece e, erkek çocuklar alınıyor.
Tabii. Olur. Hay hay ben. Evet.
E, Müslüman olma şartları var ve babalarını yitirmiş olma şartları var.
Sonradan
Ama aslında o çarşambadaki bina yapıldığı zaman iki tane şey merdiven var okula giren. Kızları da almayı planlıyorlar o zamanlar ama o günün koşullarında sonradan vazgeçiyorlar. Sadece erkek öğrenciler alıyorlar. Ne zamana kadar? Ta ki bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki yılına kadar. bin dokuz yüz yetmiş bir yetmiş iki eğitim yılıyla beraber Darüşşafaka'ya ilk defa babası olmayan kızlar da giriyor.
evet.
Yani o doksan sekiz yıl sonra o baştaki kuruluştaki o misyon evet kullanılmaya başlanıyor.
O merdiven kullanılmaya başlanıyor.
E, tabii orada yeni binalar da yapılmıştı, bir miktarda yeni binalarda.
Tabii tabii biliyorum.
Sonra ikinci bir değişiklik ise e, bin dokuz yüz, iki bin on dört, iki bin on ikide oluyor. iki bin on ikide e, o dönemin zaten e, Osmanlı'da Darüşşafaka'nın başkanı o sadrazam.
Evet.
Ama Cumhuriyet'te ise başbakan.
Şu andaki başbakana ve Cumhurbaşkanına tekabül ediyor.
Cumhuriyet'te ise başbakan.
Evet.
Tabii şu anda başbakan olmadığı için Sayın Cumhurbaşkanımız. O zaman Cumhurbaşkanımız okula geldi. Çünkü tüzüğün bazı maddeleri gereği, e, o zaman başbakandı tabii, Tayyip Bey.
Tabii.
Ama o zaman tüzük gereği okula geldi ve bir değişiklik yapıldı tüzükte. O güne kadar e, sadece babasızları alan okul, annesizleri de almaya başladı.
Ne kadar güzel.
Yani e, yetim ve öksüz çocukların hepsini kabul edebilmeye başladı.
Çok yerinde bir uygulama bence.
İkinci çok önemli alınan bir karar ise o kararda Tayyip Bey çok ciddi bir şekilde savundu, çok güzel bir şekilde savundu bütün genel kurula karşı. Dedi ki sadece Müslüman çocuk almayın, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan bütün çocuklar bu, bu haktan yararlanabilsin dedi.
Müthiş.
Bu da e, çok olumlu bir katkı sağladı. Şu anda okulumuza e, Müslüman olma şartı yok. Kız erkek, herkes sınava girip başarı kazanan herkes okula girebiliyor. Okula nasıl öğrenci alıyoruz?
Evet. Nasıl öğrenci alıyorsunuz?
Tabii ki Biz her yıl okula yaklaşık olarak yüz yirmi tane öğrenci alıyoruz. Ee, bazı seneler bu yüz otuz da olabiliyor, yüz yirmi de olabiliyor ama bu, bu civarda değişiyor. Ee, tabii ki e, Şubat ayında yaşadığımız deprem bizde her zamanki o sorumluluğumuzu, topluma karşı olan sorumluluğumuzu tekrar yerine getirme mecburiyetine itti. Biz de e, bu sene şöyle bir şey yaptık. Evet, yüz yirmi tane çocuk alıyoruz bu senede. Sınavlarımızı yaptık. E, otuz yedi il merkezi sınavlarımızı var, yaptık. yüz yirmi öğrenci alıyoruz ama bu yüz yirmi öğrenciyi yetmiş ilden alıyoruz. Diyoruz ki diğer kalan on bir tane il, yani devletin olağanüstü hal ilan ettiği deprem bölgesinden olan çocuklar için de onlara da sınav yaptık. Ama orada bir puan şartı aramadık. En yüksek puandan başlayarak kişileri sıralama yaptık. yüz tanesini de oradan alıyoruz. Yani on bir ilden de yüz alıyoruz. Yani her sene yüz yirmi alırken bu sene iki yüz yirmi öğrenci alıyoruz. Çocuk aldığımız çocukların hepsi dördüncü sınıfı bitirmiş, beşinci sınıfta bizde başlıyorlar ve sekiz yıl boyunca nitelikli bir eğitim alacaklar. Ama bu hala anne veya baba kaybı yaşa, gerek, e, kaybının birinin olmuş olması gerekiyor. E, ailenin maddi imkanları nitelikli bir eğitim almaya elverişli olmaması gerekiyor. Sağlık koşullarının iyi olması gerekiyor ve sınavı kazanmış olması gerekiyor. Yani biz artık bütün aldığımız çocukları seçerek almış oluyoruz. Yani sınav kazanmış, başarılı olmuş çocukları alıyoruz. E, şu anda sınav sonuçlarımız belli oldu. Şimdi yapacağımız iş yönetim kurulu üyelerimiz ve üst kademe profesyonellerimizle beraber bir dahaki haftadan itibaren, bayramın ertesi gününden itibaren Anadolu'ya çıkmaya başlıyoruz hepimiz. Çünkü Darüşşafaka kuralı gereği kazanan çocukların ve yedektekiler de dahil olmak üzere evlerine gitmemiz lazım.
Ailelerine tabii birebir ziyaret yapıyoruz.
Birebir ziyaret, yani e, kimimiz Van'a gidecek, kimimiz Kars'a, kimimiz Şırnak'a, kimimiz Edirne'ye, kimimiz Kars, Ka, şeye, e, Trabzon'a, Türkiye'nin her yerlerine, bütün köylerine kadar dağılacağız ve onların maddi imkanlarını, yaşam koşullarını öğrenmeye çalışacağız.
Ardahan'a tabii.
Nereden alıyoruz çocuğu, nereye getireceğiz diye bunları görmeye çalışacağız. Ve ondan sonra çıkan raporlara göre de çocuklarımızı e, Eylül ayından, Eylül ayı başında okula kabul etmeye başlayacağız.
Peki bir şey soracağım. Sonra e, Darüşşafaka'nın e, bağışlarına geleceğim. Bu deprem bölgesindeki çocuklara tanıdığınız ayrıcalığı gelecek yılda sürdürecek misiniz?
Evet, evet.
Devam edecek mi bu?
Bir, şunu da kabul etmek lazım ki Darüşşafaka'nın en büyük bağışlarından bir tanesi İş Bankası. Biz her zaman onlara şükran borçluyuz.
En büyük, öyle mi?
Bağışımız.
En büyük bağışçınız.
E, çünkü onlarla beraber bin dokuz yüz otuz dokuz
Mesela sormak ayıp olmasın, yüzde kaçını oluşturuyor İş Bankası? Eğer oran vermenizde sakınca yoksa.
e, İş Bankası e, bin dokuz yüz otuz dokuzda depremle, Erzincan depreminden beri bizim yanımızda.
Güzel.
Her bir felaket olduğu zaman beraber ortak bir takım çalışmalar yaparaktan oradaki çocuklara dokunmaya çalışıyoruz. Şu anda bildiğim kadar okulda şu anda sekiz yüz elli tane öğrencimiz var. Bunun üç yüz elli tanesini Darüş şeyin İş Bankası'nın katkılarıyla okuyorlar okulda. Ama bu sene alacağımız, o deprem bölgesinden alacağımız yüz çocuğun Hepsini İş Bankası okuyacağını taahhüt ediyor.
Tamam. Çok iyi.
Ee, gelecek, bunun da bu programın aynısını da gelecek sene tekrarlayacağız.
Evet.
Yani çünkü bu sene şunu diyoruz ki dördüncü sınıfta okuyan çocuklar annelerini babalarını kaybetti ama üçüncü sınıftaki çocuklar da kaybetti. Yani arkadan bir nesil daha geliyor. Biz onlara da dokunmak zorundayız. Onları da bir yerden almak zorundayız. Aslında Darüşşafaka bu konuda çok duyarlı. Bakın deprem oldu. Deprem olduğu gün e, gece aslında bütün çocuklarımızın okulda olması gerekiyordu o gün. Hepsinin gelmiş olması. Çünkü o gün pazar günüydü. Ertesi gün pazartesi sabah iş, okul başlayacaktı.
Evet.
Dersler başlayacaktı. Deprem bölgesinde yaşayan doksan iki tane çocuğumuz vardı. doksan iki tane çocuğumuzun galiba yirmi sekiz tanesi gelmemişti. Çünkü o gün hatırlarsanız belki hava şartları çok kötüydü.
Tabii.
Uçaklar kalkmadı. Özellikle doğu bölgesinden gelen çocuklarımız çoğu gelemedi.
Eksi on derece soğuk var tabii.
Evet, gelemediler. Gelemeyince onlar hepsi depreme maruz kaldılar. Biz tabii ki onlarla mutlaka ilgilendik, hepsini getirmeye çalıştık teker teker ama yirmi hiç olmadı.
Kaybettiğiniz çocuk oldu mu?
Bir tane çocuğumuz enkaz altında kalmıştı, o da öğleden sonra çıktı.
Onu da kurtardılar. Çok iyi.
Ondan sonra çocuklarımızın hepsini buraya getirdik. İstanbul'a uçakla bir şekilde tekrar ulaşmazdık. Ama gelirken de şunu yaptık. Bütün çocuklarımıza dedik ki, e, kardeşlerinizi getirebilirsiniz. Kaçıncı sınıfta oluyorsa olsun. Hiç bakmayın, tamam mı?
Yani okulda kalmak üzere.
Okulda okuyan çocukların, okulda okuyan çocukların sınava girmiş bize yani kayıtları yok.
Evet. Katılmış gibi.
Katılmış gibi onları alın gelin.
Müthiş, çok güzel bir karar almışsınız.
Çünkü burada biz o çocukların o depremi yaşamasını, o travmayla beraber yürümelerini istemedik.
Çok iyi.
Ee, onlar hepsi kardeşlerini aldı. Yaklaşık olarak on sekiz on dokuz tane çocuk geldi okulumuza bir anda.
Harika.
Onlar Darüşşafaka gibi giyindiler, çocukları gibi giyindiler.
Hayatları değişti.
Hepsi e, okulda birer parçası oldu gitti. Yani okul içinde bütünleştiler. Evet, birkaç tanesi ayrıldı sonra ama e, bir kısmını, büyük bir kısmını şu anda biz e, şey süresi sonrasında, e, dersler sonrasında verdiğimiz ek takviyelerle, ek özel hocalarla onları normal bizim çocuklarımızın standartına yetiştirmeye çalıştık.
Bünyenizde tutuyorsunuz. O seviyeye getiriyorsunuz.
Ya çalıştırıyoruz da hala ve onları da normal kendi içimizde uyum sağlattırtıp onlarla da bu yolu yürüyeceğiz.
Son on dakikamız, biraz bağışlardan bahsetmenizi rica ediyorum. Yani Türk halkı elbette cömert, onu biliyoruz ama bu cömert bağışların daha doğru ve daha hızlı hale gelebilmesi için ne yapmanız gerekiyor? Bu bir. İki, bir de birkaç örnek anlatacaktınız, birkaç öğrenciyle örneği. İsterseniz örneği önce anlatın, sonra bağışlara geçin.
Yani Darüşşafaka eğitimle bir çocuğun yaşamının nasıl değişeceğinin en güzel örnekleri.
Oradaki şeyi size bırakıyorum.
Yani e, biz Darüşşafakalar kendi aramızda Daçkalı diyoruz birbirimize.
Evet.
Çünkü Daçkalı'nın anlamı e, bilirsiniz siz de. E, Darüşşafaka çocuklar kardeştir.
Tabii, evet.
O kadar enteresan şeyler yaşıyorsunuz ki. E, geçen gün okulda sınavlar, İstanbul sınavları yapılırken okulda oturuyorum. E, baktım üç tane çocuk geliyor bana ama bu çocuklar altıncı sınıftan. E, bir tanesi e, Diyarbakırlı bir çocuk, o kardeşlerden bir tanesi. Ondan sonra iki tane de yanında başka illerden. Biri Aydınlı bir çocuk, biri de İstanbullu bir evet. çocuk. Üçü geldiler, işte karşına oturdular, Oğuz abi dediler. Dedim e, mutlaka bir şey isteyecekler, bakalım ne isteyecekler. İşte yandaki Diyarbakırlı çocuğu göster, bu kardeş dediler. Bu geldi, çok çalışıyor. İngilizcesi biraz zayıf ama e, biz buna gelecek sene takviye yapacağız.
Çok güzel.
Bunu yetiştireceğiz, bunu ne olur? Yani gitmesin geriye, evet.
Göndermeyin.
Burada kalsın. Aslında görüyorsunuz ki iki ayda o Darüşşafaka kardeşliği oluşmuş. Yani bu korkunç bir olay. Yani iki ay içinde İstanbul'da ve Aydınlı bir çocuk, Diyarbakırlı bir çocuğu alıyor, getiriyor ve onlara diyor ki biz kefiliz, biz bunu destek olacağız.
Müthiş, evet. Sahip çıkıyorlar, evet.
Ee, ama siz bunu göndermeyin ne olur, biz bunu bizim seviyemize getiririz diyorlar. Bu Darüşşafaka'daki kardeşliğin çok güzel bir örneği. Ee, ikinci bir anlatmak istediği, o beni geçen hafta çok etkileyen olaylardan bir tanesiydi. Doğu'da çok ücra bir yerde bir eve gittim. Evde gittiğimizde bir çocuk aldık, geldik. Tabii ki Doğu'nun kendi kültürlerini biliyorsunuz. Bu, bu sene ortaokulu bitiriyordu. Bitirme töreninde vals yaptı bir kız kardeşiyle beraber.
Vay, müthiş.
O kadar duygulandım ki, yani o anda ağlayabilirdim. Çünkü o çocuğun yaşamının nasıl değiştiğini gördüm. Nereden geldiğini, o gittiğim evden bugün gelip de vals yapan bir çocuk hale geldiği zaman eğitimin neleri değiştirmeye kaim olduğunu gördüm. Yani bu tabii çok etkileyici. Bazen çok biz de duygulanıyoruz, çok duygusal ortamlar yaşıyoruz. Biz de o ortamlardan geçtik ama demek ki yaş, birazcık da yaşlanmakla <laughs> değil galiba.
Evet. Peki bağışlar ne durumda?
Ee, Darüşşafaka, yok yok, Darüşşafaka iyi gidiyor.
Yani iyi mi gidiyor yoksa bir yavaşlama mı var? Yavaşlama varsa nasıl hızlandırabiliriz onu konuşalım.
Yok, Darüşşafaka, Darüşşafaka bir kere her halükarda hesap verilebilirlik açısından, şeffaflık açısından çok önemli.
Tabii notunuz doksan yedi nokta dört. Müthiş bir şey.
dokuz nokta yetmiş, dokuz nokta doksan yedi, doksan yedilik bir puanı var yani şeyin, Darüşşafaka'nın üzerine.
Evet, müthiş. Evet. Yani on üzerinden dokuz yetmiş yedi. Müthiş bir puan.
Evet, korkunç bir puan.
Evet. Şeffaflık açısından bu.
Evet.
Evet.
dokuz yetmiş yedilik bir puan var. Yani bu şeffaflık açısından çok önemli. Bundan sonrası tabii çok zor. Yani biraz geri gitseniz bir ufak bir hatanız <laughs> olsa bunu tutturabilmek, sürdürebilmek de çok önemli.
Doğru.
Ve Türk halkı, emin olun, gerçekten sosyal bir millet. Ben hep böyle tanıyorum Türk halkını. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti nasıl sosyal bir devletse, yani e, şeyine bakmak zorundaysa, çocuklarına eğitim vermek zorundaysa da Darüşşafaka'da sosyal millet sayesinde ayakta duran bir kuruluş.
Halkı da öyle.
Yani o e, çünkü Darüşşafaka olarak biz devletten veya belediyelerden herhangi bir yardım almıyoruz. Sadece Türk halkın bağışlarıyla ayakta duran bir kuruluşuz.
Halkın bağışları.
Yani gerçekten e, çok ya bir bütçemiz yok.
Bir bütçemiz yok, değil mi?
Yani sadece kira, bize bağışlanan gayrimenkullerden dolayı kira gelirlerimiz var.
Mülkünüzün, evet, mülklerinizin kirası. O da tabii bağışlarla ortaya çıkan mülkler.
Ba- tamamen bağışlarla ayakta duruyoruz. Yani bugün e, Türk halkı gerçekten Darüşşafaka'ya çok çok önem veriyor.
Yani bunu e, tak, yaşamadan anlayabilmek mümkün değil. E, ben rezidanslarımız var, burada yaşlarımız kalıyor. Bir tane yaşlımla konuşuyordum. Dedi ki, bana burada o kadar iyi bakıyorsunuz ki dedi, bütün her şeyimi size bağışladım. Bankamda da emekli maaşımdan para biriktiriyorum ki öldüğüm zaman Darüşşafakalı çocuklar da faydalansın diye.
Çok güzel.
Yani o her şeyinden, emekli maaşından para biriktirmeye çalışıyor ki Darüşşafakalı bir çocuğa katkı olsun diye. Tabii ki bunları yaşayınca çok mutlanıyorsunuz, çok duygulanıyorsunuz. Ee, Darüşşafaka şu aşamada bugün itibariyle tabii ki bir sürü bağış imkanları var ama e, önümüzde tabii e, önemli bir e, Kurban Bayramı var.
Evet.
Darüşşafaka Kurban Bayramı'nda kesim yapmıyor. Ee, ama Darüşşafaka'nın zaten süreç içerisinde, yıl içinde yapılan adaklarla e, yeterli miktarda eti oluyor. Bunları çocuklarıyla beraber paylaşıyor. Ama biz bayram döneminde de e, tüm insanlarımızı, Türk, hayırsever Türk insanlarını beş bin liralık bir bağışla veya daha üstü de olabilir veya daha altı olup başka biriyle birleşme yolu olabilir, paylaşımlı olabilir.
Paylaşarak.
E, bağışlarını yaparak eğitime katkı sağlamalarını ve o çocukların sekiz yıl sürdürülebilir, iyi, nitelikli bir eğitim almalarına katkı sağlamalarını bekliyoruz. İnşallah bunu yaptıktan sonra da e, gelecek dönemde de e, bir müddet sonra da okulumuzu Maslak'taki kampüsümüzde büyüteceğiz.
Okulu büyüteceksiniz. O haberi de verin o zaman. Yani bağışlar artarsa bu kapasiteyi iki katına çıkarmayı planlıyorsunuz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle. Şu anda e, Darüşşafaka bir dahaki sene bin kişiyle olacağız ama bin kişi olduğumuz zaman okul full dolmuş olacak.
Yani bin civarında öğrenciniz var.
Çocuklarımıza biraz dedik ki biraz konfor alanlarınızdan fedakarlık edin bakalım. Evet. Kardeşleriniz gelecek, böyle bir felaket yaşadı ülkemiz dedik. E, çok az bir miktarda ranzalı sisteme de geçtik okul içerisinde. Onlar orada kalacaklar ama bir dahaki sene gene yüz elli kişi, yüz yetmiş kişi daha fazla alacağız.
Tabii.
Onlar için de hızlı bir şekilde okul yapmaya başlıyoruz. O kampüsümüz çok büyük. yüz seksen, seksen dört dönümlük bir arsamız var orada. Orada bir ortaokul daha yapıyoruz. Bir kız yurdu, erkek yurdu, ortaokul binasını orada yapacağız. Bunların bir kısmını e, bağışçılar verdi paralarını. Yani okulumuzu yapmak üzere bir kişi ben okulu ben yapacağım dedi.
Bir kişi.
Evet.
İsimlerini verin, isimlerini verin eğer sakıncası yoksa.
Benim açımdan yok, onun açısından var <laughs> bilmiyorum ama bilmiyorum, müsaade almadım.
Ha, onun açısından, ha onu bilemem. Onu bilemem. Evet. Ya çünkü bu hayır işi.
Müsaade ederse ama size sonra toplantı.
Çünkü yani bilinmesini isterim.
Evet, evet.
Ben yaptıysam beni de söyleyebilirsiniz o anlamda.
Ha, yani söyleyebilirsiniz Haşim Gürdamar Bey. İnşallah beni inşallah söyledikten sonra şey yapmaz.
Ben mesela, kim efendim? Pardon. Kim dediniz?
Haşim Gürdamar Bey, ortaokul binası Gürdamar Bey, ben yapacağım dedi okulu.
Haşim Gürdamar. Evet.
Ee, ondan sonra yurtlarımızdan bir tanesini Boyner ailesi biz yapacağız dedi.
Cem Boyner ailesi.
Kız, amcasının kızları galiba, onlar yapacağım dediler. Ama diğerlerinde de değişik miktarlarda bağış yapmak suretiyle katkıda bulunurlar. Adlarını verdiğimden dolayı da kusura bakmasınlar bunlar.
Yok hayır, onlar bence bilakis mutlu olmuşlardır.
Ama bunlar çok övünç duyulacak, övünç duyulacak şeyler.
Tabii.
Yani büyük onur sağlayan şeyler.
Tabii.
Onun için ee, Ve okulumuzu büyüteceğiz. Bu büyüttükten sonra da ilk aşamada bu okul bin iki yüz, bin üç yüz, bin beş yüz kişi. Tabii ki her sene ilave edilen kısımlarla sonra iki binlere kadar da çıkmayı hedefliyoruz. Yani bugün kapasitemizi iki bin sene çıkartmaya çalışıyoruz. Ne kadar çıkabilirsek, ne kadar yapabilirsek, ne kadar daha çok çocuğa ulaşabilirsek.
Mesela bu kapasiteyi üç katına, beş katına çıkarabilmek mümkün mü? Hani bağışların çok iyi geldiğini düşünün, yani iyi bağış geldiğini düşünün.
Çok zor görünüyor.
Çıkarabilir misiniz? Böyle bir imkan var mı?
Bu biraz zor. Niye?
Ya da düşünüyor musunuz?
Çünkü e, insan ömrü uzuyor. Biz on yaşında aldığımız çocuğun anne veya babasının kaybını yaşamış olması için anne babanın otuz beş ile maksimum kırk beş yaş arasında vefat etmiş olması gerekiyor. Yani öyle oluyor istatistik olarak baktığınız zaman.
Evet, evet.
Tabii Türkiye'de ömür uzuyor. Ömür uzadıkça da e, bu yaşta kayıp miktarı azalıyor.
Azalıyor, evet.
Bir de tabii çok daha fazla yaygın Türkiye genelinde okullar oldu. Ee, şu anda biz Milli Eğitim Bakanlığı'yla bazı yerlerde ortaklaşa bazı çalışmalar yürütüyoruz. Bu sene mesela on altı bin tane çocuk vardı Türkiye genelinde. Anne veya baba kaybı yaşamış dördüncü sınıftan beşinci sınıfa geçen çocuk vardı. Biz onların teker teker hepsine ulaşmaya çalıştık bir şekilde. Öğretmenlerine ulaştık, İl Milli Eğitim Müdürlerine ulaştık. Bir, bir de şeylerimiz, yönetim kurulu üyelerimiz bu seyahatleri yaptılar. Yani o bölgelere gidip okul müdürüyle konuş, öğretmenle konuş.
Ayrıca, evet. Ayrıca bir de tarama faaliyeti yapıyoruz.
Tabii tarama faaliyetleri vardı. Saha tarama faaliyetleri yapıldı. Ee, şimdi onlarla da e, ama herhalde o kadar üç bine falan çıkartmak biraz mümkün değil ama o zaman da farklı bir şeyler yaparız belki.
Tabii.
Daha fazla farklı bir şekillerde dokunmaya başlarız. Ee, geçmişte Cumhurbaşkanımız buraya üniversite açıldı demişti. Belki öyle bir şey yaparız. Belki başka bir şey yaparız.
Ay, olabilir. Bir Darüşşafaka Üniversitesi olabilir mi?
Yani yani şu anda düşünmüyoruz ama yani hayal, yani hayal etmeden de olmuyor.
Evet. Bence Cumhurbaşkanı yani arkanızda sizi destekliyor.
Ben de eminim.
E, o yüzden e, bu bunu bir talep olarak değil ama bir dilek olarak e, dile getirip e, hızlandırabilirsiniz. İyi bir üniversite kazandırırsınız Türkiye'ye.
Çok doğru.
Yani büyük vakıf üniversiteleri arasında böyle seçilen bir üniversiteye dönüşebilir. Çünkü altyapısı çok sağlam. Yani altyapıda böyle bir eğitim veriyorsanız herhalde üst yapıda çok daha iyisini verirsiniz diye düşünüyorum şahsen.
Kesinlikle.
Sizi yüreklendirmek için yapıyorum bunları tabii. Evet.
Kesinlikle. Çok,
Biz tabii kişisel olarak söyleyeyim, biz aile olarak bütün bütün aile fertlerimiz yalnız ve yalnız Darüşşafaka'ya bağışlarımızı gönderiyoruz. Yani çok güvenilir buluyoruz ve, ve bağışların yerine ulaştığını inanıyoruz bu, bu sayede.
çok sağ olun.
O sebeple içimiz rahat. Hani eğer bir görevimiz varsa bu dünyada yaşarken vatandaş olarak bunu yerine getirmeye çalışıyoruz.
Çok sağ olun. Hepimiz bir dar, dar, büyük bir ailenin parçalarıyız.
Aynen.
Ben hep şöyle söylüyorum. E, Darüşşafaka bağışçısı, yönetim kurulu, öğretmenleri, öğrencileri ve öğrencilerin velileriyle beraber çok büyük bir aile.
Bir bütün.
Türkiye'nin en büyük ailesi biziz.
Çok teşekkürler Oğuz Bey geldiğiniz için. Oğuz Güleç'le konuştuk. Darüşşafaka Cemiyeti Yönetim Kurulu Başkanı. Darüşşafaka Cemiyeti Kurban Bayramı dolayısıyla bağışlarınızı bekliyor. Yalnız ve yalnız sizin bağışlarınızla ayakta kalan bir kurumdan bahsediyoruz.